Are you excited?
Are you kidding me?
<laughs>
Hoş geldiniz Belgin Hanım, alayım.
Sağ ol. Babam yok mu?
Babanız sizi arabada bekliyor.
This way?
Yes.
Arabada mı? Ama neden? Beni hep burada karşılardı.
Babanızın bacağı biraz rahatsız da bu yüzden arabada sizleri bekliyor.
Bacağı mı? Ne oldu?
Merak etmeyin efendim, önemli, bir şey,
Önemli bir şey yok.
Is everything all right?
Okay David, everything's okay.
Go.
Durun efendim, ne yapıyorsunuz?
Kızım geliyor, Levent, Kızım geliyor.
Bu çok tehlikeli.
And now we're in Turkey.
Yes.
Gel hadi gel.
Bu taraftan efendim.
Kızım.
Ah! <laughs> Babacığım. Babacığım.
Hoş geldin. Nasıl geçti yolculuğun?
Çok güzel geçti, sağ olun. Ama bacağınıza çok üzüldüm.
Bacağım mı?
Efendim, sabah ağrıdığını söylemiştiniz.
Ama Allah'tan o kadar kötü gözükmüyor. Yani arabadan buraya kadar yürüyerek geldiniz. İyisiniz değil mi?
Ya sabah kalktığımda biraz ağrı vardı bacağımda ama biraz arabada oturup dinlenince geçiverdi işte.
<laughs> İyi bari. Ah, şuraya bak, tanıştırmayı unuttum. Babacığım, bu David.
David mi?
Evet, erkek arkadaşım David. Yani şimdilik.
Şimdilik mi?
Evet, şimdilik. David, this is my father.
Nice to meet you, David.
Nice to meet you too. Oh, oh wait. Wait a second, I've got it here. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum babacım.
Ne?
Ee, babacım.
Artık gitsek. Gitsek iyi olur efendim.
Şu zıpırdan bir kurtulsak gideceğiz de.
I love you father.
Tamam, tamam.
Görüyor musunuz David sizi ilk görüşte çok sevdi babacığım.
Tamam David. Ya görüyorum kızım. Çok iyi görüyorum da. Yanlış duymadıysam umarım yanlış duymuşumdur. Az önce bu adam bana ne diye hitap etti?
Ee, babacığım dedi babacığım.
Ya babacım, e, nasılsınız babacım? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim.
<laughs> Good job. Hmm.
Efendim polisler geliyor.
Bu niye burada duruyor ya?
Sahibi buralarda bir yerde olmalı.
Efendim gitsek iyi olur. Yine sabahki gibi bacağınız ağrıyacak.
Tamam, tamam.
Lütfen burada bekleme yapmayın.
Ee, babacığım arabaya geçelim mi?
Hadi kızım önce sen.
Oh.
Benim babam her zaman centilmendir.
Daha çekmediniz mi? Hadi çabuk hareket edin.
Efendim gidiyoruz, yolcumuz geldi. Hemen gidiyoruz.
Boşalt, boşalt.
After you.
Thank you. Belgin, senden bir şey rica ediyorum.
Oh.
Lütfen söyle şuna, En azından eve gidene kadar bana babacım demesin.
Aa, tamam babacığım, söylerim.
Gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.